Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. İkinci çeyreğin bu son işlem gününe başlarken global piyasalarda pozitif bir hava olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bugün önemli bir gün. İkinci çeyrek kapanıyor. Senenin ilk yarısı tamamlanmış oluyor. Birçok herkes ilk yarıda gösterdiği performansları analiz edip başarılı olup olmadığını tekrar gözden geçireceği önemli bir gün gerçekten. Çeyrek sonları birçok fon için, özellikle global fonlar için de rebalancing dediğimiz yeniden fon içinde bazı değişikliklerin yapıldığı gündür. O yüzden bizde de baktığımızda özellikle son bir saatte, çeyreğin son bir saatinde, yani bugünün son bir saatinde kapalı seansında değişik fiyatlamalar görmek ihtimali var. Yani bu bir şey değil, ne trading ya da ne yatırım stratejisi oluşturacak bir şey değil ama bunlara şaşırmamak gerektiğini söylemek açısından. Baktığımızda bugün evet, şimdi global piyasalarda ne bekliyor bizi, onu kısaca konuşalım. Bugün Amerika'da PCE verisi yayınlanacak. Neydi bu? Kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi. Fed'in aslında manşet ve çekirdek enflasyondan daha da yakından takip ettiği bir enflasyon momentum verisi olarak kabul edelim. Saat 3.30'da yayınlanması bekleniyor. Yıllık bazda Mayıs ayında %2.8'den 2.6'ya gerilemesi bekleniyor. Yani tabii burada hani herhangi değişiklikler olduğu zaman böyle önemli verilerde Amerikan piyasalarında ondan feyz alarak da diğer piyasalarda hareketlilik görebiliyoruz. Enflasyonun daha yani beklenen rakama yakın gelmesi, 2.6'ya yakın gelmesi, herhangi bir sapma olmaması yani Fed'in faiz indirimlerine başlaması konusunda piyasaların daha önemli bir ve kuvvetlenen bir görüşünün oluşturmasını sağlayacaktır. Yani 2.6 değil de 2.8 olursa enflasyon trendleri hala kuvvetli devam ediyor. Fed bir tane yapabilir sadece 2024 yılında faiz indirimi düşüncesi hakim olacağından piyasalara satış getirebilir. Bu piyasayı, bu veriyi kısa vadeli olarak böyle yorumlamak yeterli.
Onun dışında baktığımızda dün bizde Para Piyasası Kurulu faiz toplantısı vardı. Merkez Bankası beklendiği gibi haftalık repo faizini %50'de sabit tuttu. Ve enflasyonla yapılan mücadelede somut kazanımlar elde edilinceye kadar bu sıkı para politikasının devam edeceği mesajı tekrar verildi. Ne kadar güzel ki artık Merkez Bankası toplantılarını bir sükunetle karşılıyoruz. Sonuçlar gayet bilime, akla uygun açıklamalar devam ediyor. Kötü sürprizler yok. Bizi burada ilgilendiren konulardan bir tanesi Türk lirası sterilizasyonunun, yani piyasada oluşabilecek fazla Türk lirasını Merkez Bankası'nın başarılı bir şekilde sterilize edip edememesi söz konusu. Neden önemli bu? Fazla TL likiditesi olduğu zaman TL faizler düşüyor. Bir noktada da aynı şekilde o TL'nin tekrar kafasında soru işareti olan yatırımcılar için dövize yönlenmesi söz konusu olabiliyor. Ama bizim döviz konusundaki görüşümüz nedir? Tekrar hatırlamakta fayda var. TL'nin bu sene tercih edilen yatırım aracı ve TL varlıkların olmaya devam edeceğini temel sebeplerle desteklenerek arkasında durmaya bu görüşün devam ediyoruz. Baktığımızda da zaten bu senenin ilk yarısı bittiğinde getiriler TL varlıklar tarafında kazanılmış durumda. Borsa İstanbul tabii ki öne çıkıyor. Dünkü kapanış itibariyle %43'lük bir getiri var ilk yarıda. Burada da önemli ayrışmalar var. Bankacılık endeksi aslında bu BIST 100'deki getirinin önemli kısmını sağlayan endeks. Genelde son 13-14 senenin lokomotif sektörü olan sanayi sektörü ise bu sene aslında baktığınızda sene başından beri sadece %25'lik bir getirisi var. Neredeyse bankacılık sektörünün getirisi, bankacılık endeksinin getirisinin üçte biri kadar. X tüme baktığımız zaman, yani büyük kümeye baktığımız zaman ise toplamda %35'lik bir getiri olduğunu görüyoruz. Şimdi tabii burada tekrar araştırmanın, hisselerde seçici olmanın önemli olduğunu tekrar gördüğümüzü söyleyebilirim.
Öbür taraftan baktığımızda da işte biz ne diyoruz? Her zaman tek olarak hisselerde uğraşmak istemiyorsanız aslında fonlar en rahat, kafanızı hiç endişeye mahal bırakmadan yatırım yapabileceğiniz yatırım araçları. Hisse senedi şemsiye fonlarının da yılbaşından beri getirisi %46.7. Yani BIST 100'ün %4, 4,5 puan üzerinde, ama tabii ki bunun çok üzerinde getirenler var. Sadece bankacılık endeksine yatırım yapan bankacılık hisse senedi fonları %70'lerin üzerinde, ama onun dışında daha tüm endekse yatırım yapan fonlardan da fon getirileri oldukça kuvvetli olanlar olduğunu görebiliyoruz. TL tarafta ikinci alternatifte nedir? İkinci alternatifte bizim baktığımız tabii ki TL faiz. Burada genel olarak tüm fon yöneticilerinin ya da fonlarını yönettiren insanların kendilerini benchmark ettiği, yani karşılaştırdığı KYD mevduat endeksinin de sene başından beri getirisi %26.8. Çok şaşırtıcı değil. İşte faizler sene başından beri %50 ile 58 arasındaki bir bantta değişti. Şu anda o alt bantta da şey yapıyor. Onun yarısı kadarlıktan biraz bir fazla bir getiriyi elde etmiş olacaktınız. Paranızı TL faizle değerlendirmiş olsaydınız. Ama tabii ki farklı enstrümanlar var. ÖST'ler var vesaire. Onlara da yatırım yaptığınızda herkesin kendi getirisi faiz tarafında da farklı olabilir. Şimdi tekrar yine baktığımızda neler var diye. Birincisi önemli gelişmelerden bir tanesi bu TL'ye olan güvenle ilgili. Tabii hem döviz tevdiat hesabında, yani dolar ve euro olarak olan hesaplardaki hareket TL'ye geçmekte devam ediyor. Gerçi geçen hafta bir dolara geçiş vardı ama bu haftalık rakamlara bakmamak lazım. Çünkü şirketlerin bazen ihtiyacı olduğu zaman, ödemeleri olduğu zaman o hafta döviz alabiliyorlar. Ama önemli göstergelerden bir tanesi de KKM. KKM son birkaç hafta yaklaşık ortalama haftada 30-35 milyarlık bir azalma gösteriyor. Önemli bizim için bu. KKM'yi hatırlayacaksınız. Aralık 2021'de hayatımıza girmişti. O Aralık 2021'deki Türk bankacılık sisteminde döviz mevduatın toplam mevduattaki payı %71'e kadar yükselmişti. Yani biz Türk lirası, Türkiye Cumhuriyeti'yiz, paramız Türk lirası ama Türk halkı TL'ye güvenmediği için toplam sistemin içindeki mevduatlarını %71'e kadar dövize yükseltmişti. Şimdi geçen hafta itibarıyla baktığımızda net nette dolar ve TL mevduatlar eşitlenmiş durumda. Yani %50-50'ye geriledi. Bu son 3,5 sene içinde yine yüksek seyretse de son 6 aydaki hareketlilikle birlikte bunun %50-50 dengesine geldiğini görüyoruz. Daha da ben TL mevduatların payının yükselmesini beklerim. En yüksek 2011-2012 yıllarında olmuştu. Bu yaklaşık %69'lardaydı TL mevduatın payı. İkinci çeyrek bitiyor dedik. Evet, 20 gün sonra ikinci çeyrek sonuçları gelmeye başlayacak. Yine öne çıkan sektörler olacak. İkinci çeyreği belirleyen kritik detaylar neydi? Bir, TL'nin güçlülüğü. TL bizim çok alışık olmadığımız bir şey. Normalde hep TL hızlı devale olurdu ve bundan <clears throat> dövizle iş yapan, döviz borcu olmayan şirketler faydalanır, öne çıkardı. Bu sefer dövizle iş yapanlar da kötüleşme belki yani net kötüleşme olmasa bile çok da heyecan verici sonuçlar olmayacak büyük ihtimalle. Döviz borcu olanların dezavantajlı durumu olmayacak. Ama yine işte enflasyon muhasebesinin karışıklıkları ikinci çeyrekte de devam edecek. Maalesef bunu bir iki çeyrek daha yaşamak zorunda kalıyor olacağız. Ve ama 20 Temmuz'dan itibaren yine bilançolara odaklanmaya başlayacağız açıkçası. Dediğim gibi ilk çeyrek, ilk yarıyı TL varlıklar açısından gayet pozitif bir şekilde kapatıyoruz.
Tabii.
İkinci yarıdaki gelişmelerle ilgili yorumlarımızı da yine Temmuz ayının ilk haftasına itibaren sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdiden herkese iyi seanslar ve iyi hafta sonları diliyorum.
Merhaba. <clears throat>
Şirket haberi tarafında bir şey görmedim açıkçası. Alarko Holding geri alım yaptı. 10 milyon TL'lik. Alfa Solar, Orge. Hani bunların geri alımları var. Zaten hani son günlerde de görmüştük yine aynı hisselerin geri alım, aynı şirketlerin geri alımlarını görmüştük. Yine devam etmişler. Yani Alarko'yu ve Orge'yi zaten ucuz buluyoruz. Yani Alarko özellikle dikkatimizi çekiyor. Son zamanlarda da söylüyorduk. Yine aynı fikirdeyiz. Ucuz olduğunu düşünüyoruz. Orge ile ilgili de çok yakından bildiğimiz bir şirket değil ama yani ucuz görünüyor açıkçası ve geri alım da bence olumlu. İyi sonuçlara rağmen zayıf kalan bir hisse aslında ama daha yakından tanımak gerekebilir. Elektrik zammı ile ilgili haberler çıktı. Dün akşamdan beri bir şeyler görüyoruz o tarafta. Yani %38 bir zamla ilgili haberler var. Yani beklentimiz bizim, daha doğrusu duyduğumuz %20-30 aralığıydı. Bu 38 yani biraz yüksek geldi bana ama olabilir tabii. Göreceğiz yani 2 gün içinde belli olacak zaten ne kadar zam oldu. Ayrıca Ekim ayında da yine ek bir zam yönünde bir şey haberler gördüm. Yani hem bu %38 önümüzdeki ay hem de Ekim ayına itibaren bir tane daha. Yani elektrik hisseleri bugün hani belki bir pozitif ayrışabilir açıkçası. Çünkü beklenti var zamla ilgili. O da hafta sonu belli olur diye düşünüyorum. O yüzden bir hani olumlu ayrışma görürsek enerji hisselerinde hani çok şaşırmayacağım açıkçası. Biz Aksa Enerji'yi beğeniyoruz tekrar hatırlatmak gerekirse. En beğendiğimiz hisse Aksen devam ediyor. Onun dışında ODAŞ ucuz görünüyor. ODAŞ'ı da beğeniyoruz. Ondan bir de Alarko var. Bu üçü şu anda hani bizim en çok beğendiğimiz enerji hisseleri aslında. Onun haricinde yani ilk çeyrekler zayıf geçmişti enerji hisselerinde. Yine ikinci çeyreklerde de açıkçası performans çok iyi olmayabilir. Ama dediğim gibi bu zam eğer dedikleri gibi iyi bir zam da gelirse 3. 4. çeyreklerde enerji hisseleri, enerji şirketleri daha iyi kar açıklayabilir. O açıdan da yakından takip edeceğiz gelişmeleri o tarafta. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. İyi çalışmalar herkese.
Arkadaşlar günaydın. Tabii Merkez Bankası kararından sonra gözler yeniden enflasyonda. Enflasyon Haziran'dan itibaren de gerilecek beklentisi var. Dün akşam CNN Türk'te de Cevdet Yılmaz'ın da açıklamaları vardı. Yani önümüzdeki yıllarda tabii enflasyonun daha da düşmesi beklentisi üzerine kurulu bir sistem var. Eylül'de de yeniden bir orta vadeli program açıklıyor olacaklar. Yani revizyon gibi düşünün.
Şimdilik görünen içeride asayiş berkemal. Şimdi enflasyon tarafında işte elektrik tarafı yine önemlilerden Umut'un söylediği asgari ücrete gelmeyecek deniyor zam. Yani bir artış olmayacak şeklinde ama o nasıl yönetilecek tabii ki o dönem önemli olacak. Önümüzdeki 3 aydaki trendler açısından kurlara bakarsanız çok epeydir görmediğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Döviz kurları neredeyse artmadı gibi. Yani çeyreklik bazda bakarsanız kurlara orada şunu görüyorsunuz. Neredeyse %1.7'lik bir artış var. Çeyrek sonundan çeyrek sonuna 32.3'ten 30.8'e gelmiş. Ortalamalarda da %4,5'luk bir hareket var. Şimdi tabii enflasyon rakamını gördükten sonra net bir şey söyleyeceğiz ama oradaki makas, yani doların değer kazanmasıyla enflasyonların değer kazanması arasındaki fark bize özellikle dolar ve euro bazlı bilançosu olan şirketler için önemli bir indikatör olacak. Özellikle vergi tarafından onun altını çizeyim. Bir de tabii borçlu şirketler açısından bakarsanız da özellikle döviz borcu ki çok azalmıştı şirketlerin, iyi yönde bir gelişme olacaktır. Öte yandan da ihracatçıların özellikle 3. çeyrekte marjlarının test edileceğini göreceğiz. Yani 3. çeyrek her anlamda bir tarafta bu makro gelişmelerin testiyle geçecek. Bir taraftan da aslında Türkiye'nin re-rating dediğimiz yeniden işte cazip olma hikayesinin devam ettiği bir dönem olacak. Yani bu hangisi ağır basacağı zaman içerisinde daha netleşecektir. Burada turizm tarafında hala zayıflık var indikasyonlar olarak. İhracat, ithalat dengesi hala normal gidiyor. Cari açık tarafında falan sorun görünmüyor. Çok daha az döviz ihtiyacı var ülkenin. İşte bunlar hakim gelip bir de şu zor acı reçete dediğimiz döneme atlatma yönünde bir şey oluşursa, bir enerji oluşursa o zaman önümüz daha açılacak. Zaman zaman işte döviz mi hisse mi, TL mi hisse, vadeli mi hisse mi tartışmaları olabiliyor ama biz şu noktada yine şunu söylüyoruz. Evet, 2-3 ay yüksek faiz alabilirsiniz ama programın o kadar yüksek bir destek var ki bu destekleri düşündüğünüz zaman ve uygulamaları yapacağını varsayımla hareket ettiğiniz zaman yine doğrusu her ortamda verimli giden hisseler, onlara olan ilgi belirleyici olacaktır ve onlarda bir potansiyel oluşacaktır. Bunun altına çizmek lazım. Gerçekten de ustalık dönemi olması gereken bir dönem. Yani böyle özellikle şirket bakışlarında, değerlemelerinde onun önem kazandığı bir dönem. En azından birçok şirkettekilerdeki hisse değerlemelerinde de safraların atıldığını görüyoruz. Safraların atılması ne demek? Ya da ağırlıkların Bu da temel anlamda gerçekten temel gerçekliklere döndüğünü gösteriyor. O nedenle olumlu olarak değerlendirebiliyoruz. Şimdi dün biz bir ziyaret yaptık. Şeyle görüştük, gübre fabrikalarıyla. Neler oluyor acaba diye uzun zamanda görmediğimiz bir şirketti. Şimdi tabii bir gübre tarafı var işi, bir de altın. Yani bu altın biliyorsunuz her zaman bir beklenti yaratan bir nokta. Yani şirketin yaklaşımını genelde olumlu bulduk. Yani bir şeyler anlatmaya çalışan bir şirket. O anlamda gerçekten ileri dönük bakılabilecek bir şirket. Gübre tarafında çok büyük bir heyecan yok. Yani oradaki dengeler falan açısından da tabii 2023 ön kötü dönemmiş ama 2024 biraz daha iyi olabilir. Ama hala işte gübre tarafı böyle uçan kaçan bir durum yok. Altın tarafında ise çok net konuşulmuyor. Yani piyasada çok yazılıyor, çiziliyor belki ama net bir şey, resim ya da işte şirketin daha fazla detay verdiği bir ortam olmadan yapılan hesapların hepsi prematüre kalacaktır. O nedenle radarımızda olmaya devam edecek ama gerçekten de şu altın tarafındaki durumu anlamak ya da şirketin anlatma isteğine göre ya da grubun diyelim yönünü belirleyecek. Ama şimdilik biz dışarıdan izleme taraftarıyız. Ama önümüzdeki dönemlerde altın tarafıyla ilgili somut rakamlar, hedefler vermeye başlamaları aslında olayın ciddiyetinin daha da arttığını gösterecek bizim açımızdan. O nedenle de böyle bir dipnot'dan bahsedebilirim. Dün yine altını çizdik, yine bayrak kaldırdık ve bunu yerli yabancı yatırımcılara, yani bir analist olarak duyurmadığım alan kalmadı şey anlamında. Çünkü çok ciddi bir potansiyel olduğunu düşünüyorum bütün dengelerle. Dün biraz işte şirketi de tabii takip ediyoruz, aramayı arıyoruz, nasıl gidiyor işler falan diye. Şimdi bu sektörde yani bir kere bizim hedeflerimiz gayet yerinde. Ona göre yaptığımız hesaplara göre 0.22 firma değeri satış rakamı, yani bu şirketin içinde hiçbir şey olmasa o satış hayrına 0.50'ler olur. Ki bu Migros'ta da düşük bu arada, hatta BİM'de de düşük, yani BİM'de 0.80. Mesela BİM'in 1.2 olması gerekir bana göre. Migros 0.40, onun 0.65-70 olması lazım. Şok'un da en az 0.20 yerine 0.50 olması lazım. Ne demektir bu? Neredeyse iki katı bir potansiyel söz konusu. Bunun altını yine çizdik. Yine de çiziyorum. Hatta dünü tarihi bir dönem olarak değerlendiriyorum. Biz bunları çok yaşadık geçmişte de. Ama o zaman geldiği zaman onu konuşmuyor olacağız. Bugün Ülker gibi şirketlerin olduğu gibi. Ülker iyi yönde gitmeye devam ediyor. Bu döviz hareketleri falan da onları Açıkçası kötü etkilemiyor. Tersine iyi etkiliyor. Eurobond şeyi var. Çıkarıyorlar. Bu Eurobond'un faizi önemli olacak bizim için. Gerçekten bir indikasyon olacak ki çünkü geçen yıllarda neredeyse %22 dolar bazlı faizdi. Şimdi onun Eurobondlarına bakıyoruz. Herhalde 8-9'lar civarında. O yüzden burada bence 8 civarında bir fiyatlamayla ya da daha aşağısı olumlu sinyal olur. Biraz daha detayını görmemiz gerekecek. Ve yine bu ay içerisinde bakarsak da yine biz enflasyona karşı korunaklı hisseler tarafındayız. Onu söyleyeyim. İç talep hala otomotiv tarafında Haziran için indikasyonlar 110 binler civarına geliyor. Mayıs güçlüydü. Haziran'da bu özellikle regülasyonlardaki değişikliklerden, güvenlik standartlarındaki değişikliklerden dolayı öne alınmış görünüyor. Ama orada yine aynı şeyi düşünüyoruz. Diyoruz ki yılın ikinci yarısı zayıflayacak. İhracat önemli her sektörde. Bunları da bekliyoruz. Gerçekten de böyle çok gerçek çalışmanın önem kazandığı bir döneme giriyoruz. Bunu da en yakından takip edeceğiz zaman zaman. Şimdi sentiment tarafında tabii şimdi bakıyorum yatırımcı algısında tekrar pozitife dönüş belirtileri var. Ne oldu? Çünkü dün yükseldi. Dünkü sentimenti hatırlayın, sabahki sentiment de kötüydü. Dediğim gibi ruh halini yansıtıyor sentiment ve ruh hali şu anda da endeksin de yükselişi de bir ruh halini yansıtan ne oluyor? Yukarı doğru bir hareket başladı, oldu. Burada tabii Türkiye'nin gri listeden çıkması beklentisi var. Ama herhalde yani dün akşam yine Cevdet Yılmaz da söyledi. Dedi ki çok politik bir durum olmadığı sürece bütün teknik şeyleri sağladık ki kripto yasasının çıkması ve mecliste yasalaşması da bunun önündeki şeydi. O nedenle orada açıkçası ben bir sürpriz beklemiyorum. Yani bunu çünkü aynı şeylere teknik olarak her şey hazırsa şu anda sanırım Mehmet Şimşek de Singapur'da. Buradan ben kötü bir durum çıkmasını beklemem. Bu ne kadar fiyatlanır? Uzun vadeli görünüm açısından önemlidir. Burada yine oynaklıklar artabilir. Batuhan da başta bahsetti. Vade sonu olması sebebiyle oynaklık artabilir. Ama fırsatlar içeren bir gün olduğunu yine söyleyebiliriz. Sentiment değeri yüksek hisseler, bankalardan garanti görüyoruz. İşte Şekerbank, Akbank gibi şirketler bankalar tarafında dikkat çekiyor. Tab Gıda buraya girmiş görünüyor. Mavi, Tofaş, Enerya, Akbank bahsettim zaten, Ereğli, BİM gibi şirketler geliyor. Ama dediğim gibi emtia tarafında biz hala olumlu tarafta değiliz. Ereğli tarafında ya da işte emtia tarafı genelinde söyleyeyim. Dikkat çeken hisseler tarafında da bakıyorum işte Arçelik, Çimsa, İş Bankası, Coca-Cola, Şok. Şok'un da şeye dikkat çekenler listesine girmeye başladığını görüyoruz. Türk Sigorta'yı görüyoruz. Galata Wind, Koagır Seramit gibi şirketleri görüyoruz. Çimsa'yı görüyoruz. Bu şekilde biraz daha hareketlenme olabilecek hisseler olarak dile getirilebilir. Dediğim gibi belli dönemlerde çok bazı şirketleri gündeme getirmemizin sebebi piyasadan çok farklı düşündüğümüz ve çok inandığımız noktalarda. Genelde ama iyi giden hisselerden çok farkı bahsetmeyiz farkındaysanız. Mesela Ülker'i konuşmayız. Biz Ülker'i çünkü bir yıl önce konuştuk. Ya da BİM'i 60 liradayken konuşmaya şey yaparız. Şimdi piyasa konuşsun. Yani genel tarzımızı da ben zaman zaman hatırlatmakta fayda varıyorum. Çünkü unutulabiliyor. Bunu hatırlatmakta, böyle fırsatları da değerlendirmek lazım. Mesela Kerevitaş bir fırsattı. Yani örnek veriyorum, böyle böyle fırsatlar küçük hisselerde zaman zaman fırsatlar çıkacak. Umarım bu yaz aylarındaki ev ödevlerimizi yaptığımızda da yine fark yaratan şeylerle karşı karşıya endeksin üzerinde bir performans yaratmaya ve aşmaya gayret ediyor olacağız önerilerimizle. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde. Herhangi bir soru ya da yorum varsa buyurun arkadaşlar.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.